Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> oynadığınız bu oyuna devam ediyoruz. Bakalım oynayacağız. Yok, kaçırmamam gerekiyordu ya. O kadar çok, yani o kadar az gitmişiz. Bence onu da kaçırmamamız gerekiyordu. İlk bölüm kolay. Oyunun ise şarkısı da çok güzel. Oyun da güzel zaten. Ay ben restart ya. Arkadaşlar tekrardan geldim. Atamadım onu. Çok sinirim bozuldu aslında. Atamadım diye. Ha sen sinirim bozuldu o kadar da. Yani biraz şey oldu yani. Yani atsaydım daha iyi olabilirdi mesela yani. Atamadıklarım var. Oo, yüzle çıktım bu sefer. Bu sefer yüzle çıktım. İlk defa yüzle geldim buraya galiba. Az kalsın çarpacaktım ha. Az kalsın vuramayacaktım. Vuramasaydım da çarpacaktım. Bir sürü top kaybedecektim. Şimdi oyun biraz gölgelendirmeler falan da olsaymış tam gerçekçi olacakmış gerçi ama.
Hadi şuna iyi ya. Ben şu an hala oruçluyum. Ben bugün oruçluyum. Zaten bir gün oruç tutmadım. Şu an bugün de oruçluyum ben. Tabi herkes oruç tutuyordur da. Ya bazı kişiler tutmuyordur belki. Bazı kişiler hasta oldukları için tutmuyordur belki ama mesela ben tutuyorum. Ama ya küçükler her türlü değmiyor yani. Değecek gibi oluyor ama aslında değmiyorlar. Ama büyükler değiyor işte, o sıkıntı. Masum hey, sessiz ol. Oy. Oo, çok güzel oldu. İlk defa 159'a geldim ha. Gelme. Camların değecek mi değmeyecek mi anlaşılmıyor işte ya. Ama camımı tam kırdık ha. İyi aslında şu an iyi gidiyor ama elinde sonunda kaybedeceğiz tabi ama şu ana kadar iyi yani. Şu ana kadar diyorum ama. Yani sonra öleceğim diye gülmeyin mesela. Şu ana kadar diyorum. Ya daha iyi gidenler olur da. Masum sessiz olur musun? Bir şey konuşuyoruz. Vurdum ama ben. Ya vurdum hadi ya. Siz bilmiyorsunuz. Nereden biliyorsunuz ben vurmadığımı vurduğumu? Size demiyorum, oyuna diyorum ben. Ya nereden biliyorlar vurmadım ben? Ya tableti yani oraya dokunduğumu nereden bilecek oyun ya? Ta aynı dakikada basıyor tamam da. Tam aynı saatte basıyor. Aynı günde basıyor da. Yine aynı saniyede basmıyor. Yani aynı saniyede gelmiyor yani. Basıyorum birkaç salise geçtiğinde oluyor. O 185'miş ve dikkat ediyorum.
Aferin cici kuş. Abicik abicik abicik. Cici kuş cici kuş. Abicik abicik abicik. Bu Ramazan'ın kaçıncı günüydü acaba ya? Neyse boşver. 200 şuna. Neredeyse diyorum ya, geçti 200'ü de. Yani o kadar da geçti sayılmaz bence yani. Çok az geçti çünkü. O kaç tane olmuş? Kaç tane olmuş be? İnşallah 300'e kadar topumuz olabilir inşallah. Olacağını o kadar sanmıyorum ama inşallah olur. Yani. Ama illa bir zaman olur be ya bence. Şu an üçüncüdeyiz. Bakın cici kuş dedi yine fark eden için. Abicik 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 cici kuş cici kuş. Abicik abicik abicik. Ya kuşu öğretmeye çalışıyorum. Öğretmeden çünkü konuşmaz bence öyle. İş 300'lere ulaşırsak sevinirim ha. Topumuz 300 olursa sevinirim. Çekişleri 300'de gidersek sevinirim. 400 yani 4. bölüme falan, yani 4. yere falan hani 300'de gidersek sevinirim mesela.
Burada bazı çoğu yer mesela şu cam sıkıntılı yani. Yine cici kuş dedi fark edenler. Videodan sonra abicik demeyi de öğreteceğim. Ara sıra cici kuş da diyorum tabi. Çünkü cici kuş demeyi unutmasın. Unutur mu ki? Sürekli söylüyor çünkü. Ha, çok vurmaya gerek yok aslında, çok vuruyorum ha. Çok vurmuyorum ama gerek yok bence yani. Çok vurduğum için aslında bir sürü blok kaybediyorum. İki tane vurunca gidiyor işte. Ama bence. Ya bence ikisini de uğraştırıyorsunuz ama ya. Sinir oldum bunu. Çekil çekil. Bir de daha dördüncü bölümlere geçemiyordum aslında ama tabii ilk oynayışlarımda o zamanlar. Yoksa ya aslında yıllar önce de oynamıştım bu oyunları. Güzel böyle oyunlar seviyorum ben aslında böyle oyunları da. Tabii oyun bazen hile olabiliyor ama yapacak bir şey yok yani, oyun alt tarafı yani sonuçta yani oyunlarda böyle sıkıntılar olabiliyor yani. Bak gördüm hiç hasar o 200 değerli falan. Güzel blokla gittik ya. Bloğum çok az ya. Topum yani. Blok derken top yani.
Alamadığım 5 veren toplar. Bazı şeyler vurunca 5 veriyor ya mesela 3 o. Arkadaşlar 7. bölümüne geldik. Bak kaç bu topla geldim. Kaç topla. İnşallah 8. bölümü geçelim be. O 8.'ye geçecek miyiz? İnşallah geçelim ya. Arkadaşlar kaçıncıdayım? Bakın kaçıncıdayım. Hala da gidiyorum. Video keseyim ben.